Görme çok acayip. Bu rengarenk. Göz sıvısı bulanık.
Evet.
Nasıl bir şey o gözün sıvısı?
Dediğiniz gibi hem bulanık hem de e, arkada da görme siniri hücrelerinin önü kapalı aslında. Yani teknik olarak görmesi mümkün değil hocam. İki kat hücre var. Ayrıca sinir lifleri arkadan çıkması gerekirken Allah bir hikmete binaen önden çıkartıyor onları. Bütün sinir lifleriyle kapalı görme hücrelerinin önü. İki kat hücre var. Damarlar var. Damarlar da görüntüyü kapatıyor. Sıvı da <laughs> çok net değil. Yani teknik olarak oraya görüntünün ulaşması, evet, ulaşması imkansız yani teknik olarak.
Bulanık bir sıvı değil mi bu? Mercek var, o da bir şey kıkırdakımsı bir şey herhalde, değil mi?
Evet, şeffaf ama yani evet.
Jöle gibi bir şey. O da uydurma bir şey yani.
Evet.
Evet, yani öyle bu kaliteli görüntü elde edecek bir şey yok orada.
Yok orada. Evet. Hatta görmesi imkansız yani normalde. Kapalı önü.
Onu biraz da anlatsana sen.
E, görme hücresi yuvarlak göz, görme hücresi sinirleri en arkada.
Hmm.
Normalde önünün doğrudan açık olması gerekir görüntüye muhatap olması için. Önünde iki kat hücre var. Özel hücreler iki kat hücreyle kapalı. Onların da önünde bütün hücrelerden sinir lifleri çıkıyor. Sinir lifleri tamamen arkada toplanması gerekirken Allah onların hepsini öne getirmiş.
Ha.
Önü sinir lifleriyle de kapalı. Milyonlarca sinir lifi var.
Arka kısımda ne var? En arka kısımda dediğin yerde.
Arka kısımları kablo gibi bir e, sinir lifi çıkıyor. Orası da kör nokta deniyor. Orada da görmeye hassas hücre yok. Yani karşıya baktığımızda biz normalde bir iki metrelik bir bölgeyi hiç görmüyoruz. Sinir lifleri o kablo çıktığı için o bölgenin karşılığı yani karşıdaki görüntüde yok hükmünde.
O görme sinirleri nerede?
Görme sinirleri görme ışığa hassas hücrelerin önünde. Yani ışığın geldiği tarafta. Kapatıyor önünü.
Sen onu bana bir küremsi bir şey yok mu orada, bana bir tarif etsen burada?
İnşallah hocam. Film de gösterebiliriz aslında ama filmde de.
Ne? Film mi, ne filmi?
Onun filmi var.
Sen boş ver, şurada bir kavanoz gibi bir şey var bak.
Tamam.
Tavan orada. Ha, onu getirsen.
Şurada olur mu?
O daha iyi, sen onu öbürünü getir. Getir masanın üstüne koy.
Şu büyük olan mı?
Ha.
Elektrikle bağlı ama.
Ne elektrik olacak? Boş o ya.
Kablosu var onun bağlı.
Tamam, getir şöyle öne koy onu bakayım. Ha, o masanın üstüne koy. Öbürünü al oradan küçüğü. O öbür kuşları falan da al.
Şimdi onu bana çevir şöyle biraz. Ha. Aç kapağını onu. Onun içinde bana anlat. Şimdi bu bu göz işte şuradan ışık şu taraftan geldiğini düşün.
Evet. Işık. Bu taraftan ışık geliyor. Mercek bu tarafta.
Tamam.
Işığa hassas hücreler arka tarafında.
Orada mı?
Tam arka tarafta.
Ha öyle mi?
Evet.
Tamamen gözün arkasında.
Evet, en arkasında.
O çok acayip. Peki önde ne var?
Önde mercek var.
Hayır mercek değil. Şu ışığa hassas olan hücrelerin.
Hücrelerin önünde iki kat hücre var. Önünü kapatıyorlar onu.
Abo.
Ayrıca bütün hücrelerden sinir lifleri çıkıyor.
O da bu o elini sarkıttığın yerde.
Milyonlarca. Evet, elimi sarkıttığım yerde o çıkan sinir
Ha, orada dolu yani. Işın geçeceği gibi bir şey yok orada.
yok. Geçebileceği mümkün değil. Ayrıca sinir lifleri arkada değil de bütün gözün önünü kapatacak şekilde önde duruyor.
Orada bir de iki katlı hücre toplu.
İki katlı hücre var. Yani üç kat oluyor. Hem sinir lifleri hem iki kat hücre önünü kapatıyorlar.
Işığa hassas hücreler arkada.
Arka, en arkada.
Ya kardeşim hiçbir açıklaması yok olayın yani.
Bir de damarlar var önünde, böyle çatallı damarlar. Onların arasından zaten bakıyor.
O, yani hiç alakası yok görmenin yani. Olacak iş değil. Görme doğrudan oluyor. Yani Allah zaten bayağı insanların ya çok iyi anlayacağı şekilde yaratmış.
Evet. Evet.
Gözden alakası yok.
Evet.
Çünkü göz elektrik sağlayacak sadece. Yani o görüntüyü nakledecek. Yani nakletmesi için en biçimsiz durum oluşmuş.
Evet.
Yani en biçimsiz kamera sistemi. Yani çünkü kaliteli bir mercek ve tertemiz bir zemin gerekiyor ki görüntü nispeten net gelsin.
Evet.
Ki buna rağmen net olmaz. Yani süper kamera kullanılsa, yani çok kaliteli mercek kullanılsa yine bu görüntü elde edilmez.
İnşallah.
Çünkü üç boyutlu bu görüntü. Ve çok net. Görüntü direkt açık yaratılıyor. Yani bunun üstüne çok duralım.
İnşallah.
Ya hatta onu büyük, daha büyük kavanoz gibi bir şeyle tek tek göstertelim şekil şekil.
İnşallah.
Ya olacak iş değil. Ya bu durumda bu e, görüntü düşecek. Görüntüyü elektrik akımına çevirecek.
Evet.
Görüntüyü elektrik beyne götürecek. Beyinde de birisi gözsüz bunu görecek gözü olmadan.
Evet.
Yani zaten giden görüntü elektriği en kalitesiz oluyor yani. Süper. Zaten wattı da çok düşük. Süper yani. O gören gözün böyle bir elektriğe ihtiyacı olmadığı belli.
Evet.
Hiç ihtiyacı yok. Ayrıca elektriği görüntü olarak görmek ya olacak iş değil. <laughs> Ya bir elektrik akımı gelecek de biri karşıdan geçip onu görüntü olarak görecek.
Evet.
Bu olacak iş değil.
Evet.
Hem de akıcı görüntü olarak görecek.
Oraya elektrik akımı gelecek. Sürekli elektrik akımı geçecek oradan. Biri de onun karşısına geçip üç boyutlu net olarak bu görüntüyü görecek. Bu olacak iş değil.
Evet hocam.
Allah doğrudan yaratıyor.
Maşallah.
Benim bu sorgulama sistemi benim bilmediğim için sorduğumu zannediyorlar.
Siz otuz beş senedir
Halbuki en cahilin bile anlaması için özel yöntem kullanıyorum ben.
otuz beş senedir anlatıyorsunuz.
Evet. Yani bazı kafası çalışmayanlar <laughs> vay be yeni öğreniyor ya falan.
Biz sizden öğrendik.
Kitaplarınızda en detaylı şekilde anlatın.
<laughs> Evet. Göz Mucizesi kitabını yazan benim.
Hocam otuz beş sene önce sizin bastırdığınız broşür var. Evrimle ilgili. Son bölümünde maddenin hakikatini de anlatıyorsunuz zaten yazılı. <laughs> Belgesini getirelim istiyorlar.
İyi anlaşılabilmesi için halk üslubuyla anlatıyorum.
Evet. Evet.
En mükemmel böyle anlarlar.
Maşallah inşallah.
E, kitap üslubuyla anlamazlar.
İnşallah.
Ben halkın anlayabilmesi için anlatıyorum yani.
İnşallah.
Bu sorgulamayı bunu sonra yine yapacağım.
İnşallah.
Bu şekilde anlaşılır. Öbür türlü anlaşılmaz.
Siz bunu sordurtmuştunuz hocam. Dünyanın en ünlü uzmanlarına bu konuda. E, bunu bu şekilde anlattırınca siz bize cevap şöyle yazdılar. Bu konuya hiç girmeyelim dediler.
Bu konuya hiç girmeyelim.
Evet.
<laughs> O konuya girmeyelim, bu konuya girmeyelim. En mükemmel tebliğ yöntemi budur.
Evet maşallah hocam.
Maşallah.
Bunu Karadeniz'deki Fehmi Dede de anlar.
Evet.
ODTÜ'deki Entel Naci de anlar.
Evet.
İTÜ'deki <laughs> Doçent Nazım da anlar. Hepsi anlar. Bu anlamıyorum olmaz. Ama öbür türlü biz kitaptan okusak anlamazlar. Doçent bile anlamaz bazen.
Evet.
Yani hikmetini de göremez. Biz burada ayrıca hikmetin üstünde duruyoruz.
Maşallah.
İnşallah.